21-22 Eylül 1937 tarihli Türk gazetelerini incelediğinizde ilk sayfalarında 2. Türk Tarih Kurultayı'na genişçe yer verildiğini göreceksiniz. Bunun en önemli nedenlerinden biri bir yabancının, İsviçreli Eugene Pittard'ın bu kurultaya katılmış olmasıydı. Pittard ilk gün açılışta konuşmuştu. Daha sonra da kendisi bir sunum yapmıştı. Elbette bu kadar tırnak içinde mühim bir insanın onurlandırdığı kurultaya Mustafa Kemal ve arkadaşları da üst düzey bir katılım sağlamışlardı. Bazı haberlere göre Pittard bizzat Mustafa Kemal'in ve onun manevi kızı Afet İnan'ın davetiyle bu kurultaya katılmıştı ve Türklerce son derece önemli bulunan tezlerini anlatmıştı. Bu arada elbette bu Eugene Pittard'ın Türkiye'ye ilk gelişi değildi. Anlaşıldığı kadarıyla ilk olarak 1928'de Türkiye'ye gelen Pittard pek çok Anadolu ve Kürdistan kentini gezmiş, çeşitli gözlemler yapmış ve Avrupa'ya döndükten sonra gezisine dair bir kitap da yazmıştı. Bu kitapta bol bol Mustafa Kemal ve yeni kurduğu devleti övmüştü. Bundan olacak ki Türklerin Pittard sevgisi depreşmişti. 1930'larda manevi babası Mustafa Kemal'in isteğiyle tüm dünyayı Türk ilan eden zırvalar yayan ve bu nedenle sıradan bir tarih öğretmeniyken daha sonra profesör yapılan Afet İnan da Pittard'ın yanında eğitim görmüştü. Eugene Pittard işte Mustafa Kemal ve Afet İnan ile olan bu yakınlıkları sayesinde tarih kurultayına davet edilmişti. 1938'de yine Türkiye'ye gelen Pittard, İstanbul Florya'da bizzat Mustafa Kemal tarafından ağırlanmıştı. Daha sonra bir ay kadar Türkiye'nin çeşitli yerlerini eşiyle birlikte gezen Pittard'ın harcamalarının bizzat devlet tarafından karşılanması için Mustafa Kemal özel bir kararname bile çıkarmıştı. Eugene Pittard'ın katıldığı Eylül 1937'deki 2. Türk Tarih Kurultayı'na tekrar dönecek olursam, Pittard açılış konuşmasında Mustafa Kemal'i ve kurduğu yeni devletini epey övmüştü. Daha sonra kongrede yaptığı sunumda ise Avrupa'da bulunan bazı iskelet ve kafa taslarından hareketle tarihsel bir medeniyet analizine girişmişti. Pittard'a göre Avrupa medeniyeti esasen Ön Asya, daha spesifik olarak da Anadolu kökenliydi. Anadolu'dan göçen insanların Avrupa'ya medeniyet taşıdığını iddia eden Pittard, gazetelerde de yayınlanan konuşmasında bu medeniyet taşıyıcılarının Hititlerle olan bağlantısını anlatmaya çalışmıştı. Yani Pittard'a göre bir zamanlar Anadolu'da medeniyet kurmuş olan Hititler sayesinde Avrupa medeniyetle tanışmıştı.
Ama Pittard bu uzun konuşmasının hiçbir yerinde Hititler veya Ön Asya ile Türk ibaresini birlikte kullanmamıştı. Ya da böyle doğrudan bir irtibat kurmamıştı. Ve üstelik konuşmasının sonunda da Türk kardeşlerinden kongrede yaptığı bu konuşmaya bakarak lüzumundan fazla gurura düşmemelerini istemişti. Ama Türk kardeşleri Eugene Pittard'ın da pek farkında olduğu üzere bir süreden beri zaten tüm medeniyetleri ve hatta tüm Avrupa'yı, dünyayı, Adem ile Havva'yı bile Türk yapmışlardı. Bu durumda Hititlerin lafı bile olmazdı. Onlar zaten Türktü onlara göre. Hatta Pittard'ın katıldığı bu ikinci kurultaydan 5 yıl önce yapılan birinci kurultayda Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti Genel Katibi Doktor Reşit Galip, Hititlerin giydiği burnu yukarı bükülmüş kunduralarını da Türk olduklarının kanıtı olarak haykırmıştı. Daha ne olsun, haliyle Türk gazeteleri ve koca ordinarius ve profesör unvanlı Türk tarihçileri ve hepsinin tek şefi Mustafa Kemal için durum gayet açıktı. Onlara göre Pittard'ın kastettiği şey Avrupa medeniyetinin kökeninin Türklere dayandığıydı. Pittard'ın da pek bir itirazı olmamış gibiydi. Herkes halinden memnundu. Bu tür zırvalıkların zirvede olduğu bu kurultaydan bir süre önce Türk devleti dünyanın sayılı ırkçı çalışmalarından birini başlatmıştı bile. Bu antropometri çalışmasıydı. Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan başkanlığında 19 Haziran 1937'de başlayıp 31 Ekim 1937 tarihine kadar bir saha çalışması yapıldı. Bu kapsamda 64 bin kadın ve erkeğin kafatasları dahil çeşitli özellikleri incelenmişti. Bu kişilerden 14 bini Kürt idi. Bu çalışmanın parasını Maliye Bakanlığı vermişti. Saha çalışmasında görevli kişiler de devletin kadrolu doktorlarıydı. Kürtlerin kafataslarını ölçenler ise askeri doktorlardı bu arada. Yani Kürtlerle yine asker muhatap olmuştu. Afet İnan, manevi babası Mustafa Kemal ve arkadaşları Pittard'ın da hazır bulunduğu 1937'deki tarih kurultayına bu ırkçı saha çalışmasının verileri ve heyecanıyla katılmışlardı. Bu çalışma bizzat Afet İnan'ın yazdığı üzere Mustafa Kemal'in emriyle gerçekleştirilmişti. Afet İnan daha sonra 1947'de bu çalışmanın sonuçlarını Türk ırkının vatanı Anadolu adıyla doktora tezi olarak kitaplaştırdı ve yayınladı. Ancak ilginç biçimde o sıralarda İsviçre'de bulunan İnan daha sonra kitabına sahip çıkmadı. Muhtemelen o sıralarda Avrupa'yı mahveden Adolf Hitler'in 2. Dünya Savaşı'nda yenilmesi ve ardından ırkçı görüşlerin ve çalışmaların dünyada lanetli görülmeye başlanması bunda etkili olmuştu. Her nedense artık bu çalışmasına pek sahip çıkmayan Afet İnan artık daha yüksek sesle tüm dünyanın Türklerden türediğini savunmuyordu. Bunu savunmamasına rağmen Kürtler konusundaki ırkçı görüşlerinden de taviz vermemişti. Ölünceye kadar da ona göre Kürt diye bir şey yoktu. Onlar Türk kavmiydiler.
Afet İnan, Anadolu ve Kürdistan'da 64 bin kişi üzerinde gerçekleştirdiği kafatası ölçümlerinden sonra Anadolu'da ırk birliğinin mevcut olduğu sonucuna varmıştı. Yani aslında sonucu önceden belli olan epey masraflı ve tamamen zırvalıktan ibaret olan bir çalışmadan söz ediyoruz. Bu çalışmasında Afet İnan'ın temel bir referansı da yine İsviçreli Eugene Pittard'tı. Dersim katliamının bütün şiddetiyle devam ettiği bir sırada yapılan bu ırkçı çalışmada diğer bütün milletler gibi Kürtler de fiziksel antropoloji yöntemleriyle ve resmi ideolojiye uygun olarak Türk ilan edilmişti. Bununla birlikte Afet İnan'ın bu kafatası ölçümlerine dair daha sonra yazdığı kitapta bizzat Kürt ifadesinin geçtiği bir bölüm de vardı. Bu bölümde Afet İnan kendi çalışmalarından önce yapılmış benzer bazı çalışmaların verilerine de yer verdiklerini ve bir mukayesede bulunduklarını belirtiyordu. Sözünü ettiği çalışma da kendisinin ilham perisi olan Eugene Pittard'ın 1920'li yıllardaki çalışmasıydı. Pittard çalışmasında adlarını bizzat yazdığı Kürtler, Lazlar, Gagavuzlar, Tatarlar, Yahudiler, Bulgarlar ve Romenler hakkında bazı sonuçlar paylaşmıştı. Pittard'ın verilerine de kendi çalışmalarında ortaya çıkan herkesin Türk olduğuna dair sonucu doğruladığı için yer verdiğini belirten Afet İnan şöyle yazmıştı kitabında. Türklerde ayrı ayrı kabile isimlerini zikrederken başka adlar altında da olsa Türk ırkı birliğini tebarüz ettirmek, yani belirlemek, bariz hale getirmek istedik. Bilhassa Anadolu'da bu anketten önce yapılmış olan bazı incelemelerde, yani Pittard'ın incelemesinde bazı kabile isimlerine göre mesela Laz, Kürt gibi rakamlar verilmiştir. Biz bunları coğrafi bölgeleri gösterdiği için öylece koyduk. Bu karşılaştırmalarda görülmüştür ki Türkiye'de bir ırk birliği mevcuttur. Afet İnan'ın kapsamlı antropometri anketinde, yani kafatası ölçümlerini konu alan kitabında Kürt sözcüğü sadece burada geçiyordu. Ve görüldüğü gibi Kürtleri veya onların adını gösteren Kürt kelimesini kullanmamak veya manipüle etmek için de bin bir türlü takla atıyordu. Yani Afet İnan'ın ille de Kürt ismini anmasının nedeni, birincisi başka bir kaynaktan alıntı yapmak zorunda kaldığı için, ikincisi de en fazla coğrafi bölgeleri gösterdiği içindi. Kürt'ten ayrıyeten söz etmenin bir manası yoktu. Zira Afet İnan'a göre Türkiye'de bir ırk birliği mevcuttu ve bu da manevi babası Mustafa Kemal zaten sonucu tas tamam böyle olacak olan bir sipariş vermişti. Aradan bir süre geçtikten sonra ilginç bazı şeyler oldu. Mustafa Kemal artık yoktu, ölmüştü ve Afet İnan da belirttiğim gibi ırkçı çalışmasına artık pek sahip çıkmıyordu. 1960'lara gelindiğinde ise çok daha ilginç bir şey oldu. Mustafa Kemal'in ve manevi kızı Afet İnan'ın el üstünde tuttuğu Eugene Pittard meğer Kürtler için çalışıyormuş.
1930'larda Afet İnan'la birlikte hararetli biçimde tüm dünyanın ve haliyle Kürtlerin Türk kökenli olduğunu savunan isimlerden biri de Profesör Hasan Reşit Tankut'tu. Ve bu zat da Pittard'ın katıldığı kurultayda hazır bulunmuştu. O sırada pek bir şey söylememişti. Aradan 20 küsür yıl geçtikten sonra bu Reşit Tankut, Pittard için başka bir hikaye yazmaya başlamıştı. 27 Mayıs 1960 darbesi sonrasında devlet yönetimine Kürtler hakkında bir rapor sunan Reşit Tankut, Pittard hakkında bambaşka şeyler yazmıştı. Raporunun ırk bakımından Kürtleri değerlendirdiği bölümünde Reşit Tankut, Eugene Pittard'ın Irkların Tarihi adlı kitabına dikkat çekmişti. Tankut, Pittard'ın kitabında Kürt ırkı için bir fasıl ayırdığından söz ederek bazı alıntılar yapmıştı. Eugene Pittard, Kürtlerin politik bakımından iki devlete yani İmparatorluk Türkiye'si ve İran'a bağlı bulunduklarını, özellikle Türkiye'deki Kürtlerin bölgenin çetinliği içinde kapanık olarak yaşamış olduklarını ve bu durumun da onları ırk bakımından bozulmaktan koruduğunu belirtiyordu. Pittard hem fiziki antropoloji yöntemleriyle Kürtler hakkında yapılmış bazı çalışmalardan hem de Kürtlere dair yazılmış başka kaynaklardan hareketle Kürt toplumunun özelliklerini yazıyordu. Açıkçası yazdıklarına bakılırsa Eugene Pittard genel olarak örneğin İngiliz Claudius James Rich'in dönemine göre popüler olan Kürtler hakkındaki görüşlerinden çok da farklı bir şey ileri sürmüyor gibiydi. Ki Rich, Pittard'ın bir referansıydı bu arada. Pittard ayrıca şöyle yazmıştı. Kurdistan eski medyanın en çetin parçasına ve Asur ilinin büyük bölümüne düşer. Ermeni topraklarını da gasp yoluyla içine almıştır. Böyle olmakla beraber Kürtler bugün kendi adlarını taşıyan yerlerin hepsine taşmışlardır. Bugün olduğu gibi eski zamanlarda da bazı dar ve çetin yerlerde tek başlarına yaylacı çobanlarını bırakmışlardır. Afet İnan'ın yoldaşı Hasan Reşit Tankut, Pittard'ın kitabından Kürtlerle ilgili bu alıntıları yapmıştı ve hemen ardından Pittard'ın Kürtleri Ermenilerle birlikte İran ırkına bağladığına işaret edip devletini uyarmıştı. Çünkü Tankut'a göre Pittard'ın bu görüşleri Kürt aydınları tarafından ezberlenmiş gibi biliniyordu ve her ne kadar Kürt unsurunun yarıdan fazlası bugün dahi Türk devleti ile hareket ediyorsa da Kürt aydınlarının bildikleri ve konuştukları tehlikeliydi ve tedbirlerde gecikmek felaketi tezleştirebilirdi. Mustafa Kemal'in kalemşörü ve Afet İnan'ın yoldaşı Reşit Tankut böyle söylüyordu. Ve böylece ironiye bakın, Afet İnan ve manevi babası Mustafa Kemal'in ilham kaynağı olan Pittard'ın görüşleri meğerse onlardan daha çok Kürtlere yarıyormuş. Zira Pittard Kürtleri Türk yapmıyordu. Ve bu yüzden Reşit Tankut 1960 darbecilerine Mustafa Kemal'in Ankara'ya davet edip el üstünde tuttuğu Pittard'ı yasaklamalarını tavsiye etmişti.